Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kafa. Ve's salatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Babul i'tikaf. İtikaf konusu. Değerli arkadaşlar, meseleyi okumadan önce itikafın öneminin maalesef asrımızda yeterince anlaşılmadığı, kaybedilmiş bir ibadet olduğunu ifade etmek isterim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın muhteşem bir tespiti vardır. Der ki, insanlara şaşıyorum. Resulullah'ın bazen yapıp bazen terk ettiği pek çok ibadeti ve güzelliği insanlar hiç terk etmeden yapıyor, yapışıyor o ibadete de Allah Resulü'nün hiç terk etmediği, her yıl mutlaka yerine getirdiği itikaf ibadetini insanlar önemsemiyor. Şaşıyorum insanlara diyor. Hakikaten Allah izin verirse önümüzdeki hafta 3 aylara da giriyoruz. Efendim, asrımızda kaybedilmiş ve unutmaya yüz tutmuş bir ibadet itikaf. Oysa yeniden ihyaya, canlandırılmaya muhtaç bir ibadettir. Bunu hatırlatayım meselenin başında. Peki efendim. İştiratu savm lil i'tikaf. İtikaf için oruçlu olmanın şart koşulması. Es-savmu şartun fil i'tikafi indena. Biz Hanefilere göre itikafta oruçlu olmak şarttır. Ben itikafa gireceğim diyen bir kişi oruçlu olmak zorundadır. Ve inde Şafi'iyyi leyse bir şartın. İmam Şafii'ye göre ise şart değildir.
Bu oruç itikaf ilişkisine dair de Hazreti Meryem'in ifadesini hatırlamanızı isterim. Orada Hazreti Meryem'e ileri geri konuşanlar, iftira, dedikodu alıp başını yürümüş Hazreti Meryem hakkında sen bu çocuğu nereden buldun, kiminle ilişkiye girdin gibi. O zaman Meryem validemizin ruhu sıkışıyor, içi daralıyor da Allah Teala ona diyor ki Meryem de ki o dedikoduculara ben bugün hiç kimseyle konuşmayacağım çünkü oruçluyum. Savm kelimesi geçiyor orada. Meryem nerede? Camide, itikafta. Oruç ve itikaf, cami. Bu üç unsuru birlikte düşünmek lazım. Doğrusu burada da benim o aklıma geldi. İtikafta mutlaka orucu Hanefiler şart koşuyor, Şafiiler şart koşmuyor. Elbette onların da delili vardır. Deliluna fil mesele. Bu konuda biz Hanefilerin delilimiz ma ruviye anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Resul-i Kibriya Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğine dayettir bizim bu konudaki delilimiz. La i'tikafe illa bi savmin. La cinsini nefyeden bir edattır Arapçada. Yani hiçbir şekilde itikaf caiz değildir, geçerli değildir, doğru değildir. İlla bi savmin. Ancak oruçlu olarak geçirilen itikaf Rabbin istediği itikaftır. Ve hâdâ nassun fil mes'ele. Bu rivayet, bu hadisi şerif bu konuda, bu meselede nastır. Ne demek nas? Bizzat bu rivayet bu konunun hükmünü ortaya koymak için söylenmiş bir hadisi şerifi muhtevidir demektir. Peki bu hadis senet itibariyle nasıl acaba? 4 nolu dipnotta tahrici var. El hadisu, yukarıdaki hadisi şerif, Ravahu Abdurrazzak ve Darakutniyu vel Beyhakiyyu rahimehumullah. Bu üç imam eserlerinde rivayet etmişler bu hadisi. An Aişe radıyallahu teala anha, Hazreti Aişe kanalıyla, Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal, Hazreti Ayşe'nin bildirdiğine göre Nebi-i Zişan Efendimiz şöyle buyurmuştur. La i'tikafe illa bi siyamin. Benzer bir savmin yerine bir siyamin kelimesi gelmiş. Oruç olmayan hiçbir itikaf olmaz. Yerine getirilmiş olmaz. Ve kâlet Darakutniyyu. İmam Darakutni rivayet ettikten sonra şöyle bir değerlendirme yapmış. Teferrade bihi Suveydun an Süfyan ibn Hüseyin ve Süveyd ibn Abdülaziz et-Dimeşkiyyu da'ifun bittifakil muhaddisin. Bu rivayette Süveyd, Süfyan bin Hüseyin'den tek kalmıştır nakilde ve Süveyd de hadisçilerin ittifakıyla zayıf bir ravidir. Lakin ama rava Ebu Davud fi sunenihi bi tarik Abdurrahman ibn İshak anha. Efendim Ebu Davud Süneninde aynı hadisi Abdurrahman bin İshak tarikıyla Hazreti Aişe'den nakletmiş. Aynı sahabiden farklı bir mütabaatı var yani bu hadisin. Mütabi'i var. وَلَا اِعْتِكَافَ اِلَّا بِصَوْمٍ وَلَا اِعْتِكَافَ اِلَّا فِي مَسْجِدٍ جَامِعٍ. Hadisin devamı da var bakınız Ebu Davud'da. Orucu olmayan hiçbir itikaf geçerli değildir. Büyük bir camide, umuma açık bir camide, mescit küçük mescit değil de bu, umuma açık Kapı Camisi, Hacı Veyiszade Camii gibi efendim büyük bir camide olmayan hiçbir itikaf geçerli değildir şeklinde hadisi Ebu Davud nakletmiştir. Kâlel Munziriyyu fi muhtasarihi. İmam Münziri de muhtasarında şöyle diyor. Ve Abdurrahman ibn İshak'a ahrace lehu Muslimun. Abdurrahman bin, tamam ey Darakutni, sen Süveyd'e zayıf dedin. Ama gördüğün gibi Ebu Davud'daki rivayetinde Süveyd'den başka aynı hadisi Hazreti Aişe'den nakleden bir tarik daha var. O tarikte Abdurrahman var Süveyd'in yerinde.
Ve Süveyd de İmam Müslim kendisinden hadis naklettiği bir zattır. Bu kavrama lütfen dikkat edin çocuklar. Ahrace lehu Muslimun. Bu bir kavram, bir kullanım. Ahrace lehu Muslimun. Lehu dedi li Abdurrahman. İmam Müslim bu Abdurrahman'dan hadis nakletmiş. Dolayısıyla Abdurrahman Müslim'in ricalindendir denilir. Abdurrahman Müslim'in ricalindendir. İmam Müslim sahihinde Abdurrahman'ın hadislerine yer vermiştir. Ve vathakahu İbn Ma'in ve etna aleyhi ve gayruhu. Yahya bin Ma'in dev münekkit hadisçimiz de Abdurrahman'ı efendim tevsik etmiş, sika demiş ve Yahya bin Ma'in'in yanı sıra başkaları da bu zatı övmüşlerdir. وَتَكَلَّمَ ف۪يهِ بَعْضُهُمْ. Her ne kadar bazı tenkitçiler Abdurrahman'ı tenkit etseler, zayıf görseler de İmam Müslim, Yahya bin Ma'in ve başka efendim muteber nükkat, hadis tenkitçileri, rical alimleri Abdurrahman'ı sika olarak görmüşlerdir. Ve rava Ebu Davud eydan an İbni Ömer'a radıyallahu anhuma. Aynı şekilde bu hadisi Ebu Davud İbni Ömer'den de nakletmiş. Şimdiye kadar sahih bir mütabiini gördük bu hadisimizin. Şimdi bir de şahidini getiriyor. Enne Ömer radıyallahu anhuma, Hazreti Ömer radıyallahu anh ceale aleyhi en ya'tekife fil cahiliyeti leyleten ev yevmen indel Kabe. Fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Nebisi aleyhissalatu vessefa Efendimiz de İslam ile müşerref olduktan sonra artık i'tekif ve sum. Hazreti Ömer radıyallahu anh efendim cahiliye döneminde Kabe'de bir gece veya bir gündüz itikafta bulunulurdu ya Resulallah diye hatırlatınca Allah'ın Nebisi de itikaf yine yerine gelsin ama aynı zamanda oruçta tutulsun. İtikafı yap, oruçta tut dedi. Dolayısıyla bu rivayet vesilesiyle de Hanefilerin oruçsuz itikafı benimsemedikleri, İtikafa girecek müminin mutlaka oruçlu olması gerektiğine delilleridir Hanefilerin. İhtecce Şafii'yü rahmetullahi aleyh. İmam Şafii rahmetullahi aleyh ise şöyle delil getiriyor. Oruca gerek yok itikafta derken. Ve kâle innel i'tikafe mekthun fi makamin mahsusin. İtikaf nedir? Özel bir mekanda durmaktır, beklemektir, kalmaktır. Felâ yüşteratu fîhis savm. Niye oruç şart koşulsun ki itikafta? Aralarında bir ilişki yok diyor. Kemâ lev vakafe bi Arafate. Netekim bir Müslüman Arafat'tayken ne yapar? Vakfeder. Sadece o konumda, o lokasyonda durur. Durdu mu bir an vakfe yerine gelmiş olur. Başka bir şeye ihtiyaç var mı? Yok. İtikaf da böyledir diyor İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Bir nolu dipnota bir bakalım. Aslut delili cüz'ün min ecvibeti Şafi'iyye alel ahnaf. Bu ifade, yukarıdaki ifade Şafiilerin Hanefilerin iddialarına cevap verirken serdettikleri cevaplardan sadece küçük bir bölümdür. Haytu innel ahnafe yeşteritûne es-siyâme li sıhhatil i'tikafi. Hanefiler itikafın yerine getirilebilmesi için oruçlu olmayı şart koşmuşlar. Kıyasen alel vukufi bi Arafete. Arafat'ta meydana gelebilmesi için vakfenin nasıl ki başka şeyler de gerekliyse buna kıyas yaparak itikafta da oruç gereklidir demiş Hanefiler. Biz Şafiiler de diyoruz ki sizin kıyas deliliniz hatalıdır ey Hanefiler. Çünkü Arafat'ta vakfe için başka bir şeye gerek yok ki. Sadece Arafat'ı mescit yerine koyalım. İtikafı da vakfe yerine koyalım. İkisi birbiriyle benzeşiyor. Başka bir şeye ihtiyaç yok diyor. Onun için bu efendim kıyası delil getirdi Şafiiler.
Burada bu dipnotta uzun uzun tartışıyorlar kıyas yönüyle meseleyi. Bizi ilgilendiren kısmı aslında Hanefilerin delili kıyas değil, asli delilleri nakli delildir. Şafiilerin delili kıyastır. Burada bir güzellik var bizim için. Pek yapmıyoruz. Halbuki çoğumuz pek çok zamanda çarşıya, pazara gittiğimizde bir camiye giriyoruz. 15-20 dakika namazdan önce kendimizi, ruhumuzu dinlendiriyoruz. O arada itikafa da niyet ediversek, camiye girince bir tahiyyatül mescid namazı kılsak, biraz zikir, biraz Kur'an-ı Kerim, namazı bekleyip namazımızı da kılıp çıksak bir itikaf sevabı almış oluruz. Niye itikafa niyet etmiyoruz bu konuda? Bu sünneti yerine getirelim inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.